Melek Zeynep'im, şehir seni bir hayli değiştirmiş. Çok modern olmuşsun.
Yoksa beni bu halimle beğenmedin mi baba?
Yo, onu demek istemedim kızım.
Ağam! Ağam! Hoş geldin ağam!
Hoş bulduk, hoş bulduk. Söyle, görmeyeli ne ettin bakalım?
Ne edeceğim? Zeynep'in düğün hazırlıklarıyla.
He,
Damatla uğraşıp durdum.
iyi etmişsin, iyi. Yeni esbaplarını güle güle giy.
Sağ ol ağam.
Sizlerden düğün için bir haber çıkmayınca merakta kaldım. Hemen yola koyuldum. Meğerse damat da 2 gün evvel mektup atmış. Öyle değil mi damat?
Evet kayınpeder.
<laughs> Allah razı olsun Yusuf oğlumdan, yoksa sizleri bulamadan geri dönecektim köye.
Zavallı babacığım! Ana! Ne yüzle yanıma geliyorsun?
Zeynep! Kızım!
Bana kızım demeye dilin nasıl varıyor? Şehirli zengin damat dedin. Beni Ali'mden ayırdın. Babamı kandırdın. İşte Yediköy'ün güzel Zeynep'i, İstanbul'un vesikalı, iffetsiz Zeynep'i oldu. Gör, iftihar et! Sen arzu ettin bunu, sen!
Zeynep! Ben bir ana olarak böyle olmasını ister miydim? Hep saadetin için didindim. Af dileyen ananı affet.
Babamı bir kahpenin babası dedirtecek kadar küçülttün. Şu anda babam hiçbir şeyden habersiz, iffetsiz kızının sahte düğününü bekliyor.
Hatun, gelinlik melek kızıma ne kadar yakıştı değil mi?
Evet. Evet oğlum.
Ondan ne kadar iftihar etsem az. Zeynep'im için köyde söylenenlerin yalan olduğunu yüzlerine vuracağım. Melek kızıma kahpe dediler. Bak! Aslan gibi kocasıyla ne güzel oynuyorlar bak! Yaşa melek kızım! Çok yaşa kızım! Allah sizleri mesut ve bahtiyar etsin. Bir yastıkta kocatsın.
Baba, babacığım! Babacığım, babacığım!
Melek kızım, köyde Zeynep'imin düğününü bir anlatacağım ki herkes kıskançlığından çatlasın patlasın.
Babacığım, babacığım, babacığım! Babam!
Kızım!
Zavallı bir babayla kızının dramı karşısında zevk al, gurur duy! Alçak adam!
Ama şimdi her şeyi babana anlatırım.
Dur, dur gitme!
Baylar, bayanlar! Şimdi size gecenin en büyük sürprizini takdim ediyorum. Kıymetli kayınpederim sizlere köyünün bir oyununu oynayacaktır.
Ha,
Hep beraber alkışlayalım.
ben oyun bilmem ki. Vallahi ya yapma damat. Ha? Çocuklar. Pekala, pekala. Kızımın Zeynep'imin şerefine oynayacağım, oynayacağım. Aa!
Senin dediğin gibi değil vaziyet. Melek Zeynep'imin düğünü öyle bir zengin oldu ki sorma. Koskocaman, bol ışıklarla aydınlatılmış, süslenmiş salon, iğne atsan yere düşmeyecek kadar kalabalıktı. Hep zengin beyler, hanımlar, yediler, içtiler. Kendi havalarına göre de oynadılar. Sonra benden de damat bir oyun havası istedi. Herkes alkışladı beni. Ben de kalktım oynadım. Tabii oynayacaktım ya. Bu yedi köyün Zeynep'inin düğünüydü. Ha, ağalar bir ay sonra buraya gelecekler. Adetlerimize göre bir düğün de biz edeceğiz burada. Yedi köyü bu düğüne davet edeceğim, çağıracağım. Davullar çalacak, çengiler oynayacak. Görsünler yedi köyün Zeynep'inin düğünü nasıl olurmuş ya!
Ana, ölüyorum artık. Birkaç günlük ömrüm kaldı. Hayatta iki kişiden af dilemek istiyorum. Biri hiçbir şeyden haberi olmayan saf ve temiz babam. Diğeri ufak yaştan beri deli gibi sevdiğim.
Yorulma yavrum, yorulma.
Hala sevgisini içime taş koyup bastığım Alim'den.
Ah, Zeynep, kızım benim.
Ana, benim içim yanmasın da kimin yansın? Alim benim yüzümden katil oldu. Hapislere düştü. Şimdi de o alçak adamın elinde bizler için rehin duruyor.
Rehin mi?
Evet.
Oh!
Alim, kavalının sesine öyle hasret kaldım ki. Ne olur çal, çal, bir daha çal.